Başkan bir müsaade et geçin Sen çıkacağın kata çık ben alacağım mankenleri. Tamam dur sıkıntı yok. Ne oluyor La lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? lan? Ne lan? Ne lan? Hayır dur lan! Şaka yapıyoruz başkanım. Hayır dur oğlum! Bak sıçrayın şu an hızlı da! sizi! Cansız manken şakası. Çok özür dileriz ya. Çok özür dileriz başkanım. Nasılsınız? İyisiniz. Ya başkan indir lan yok Şurada gizli kazanımda. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Şaka yapalım. Ya, ya baba yaptığınız iş mi? Kurbanın olayım canını yerim senin ya. Çok özür dileriz ya. Ha, babası... çok özür dileriz ya baba. İyi günler size. Çok özür dileriz. Var mı bir sıkıntı baba? Yok baba sıkıntı. yok. Mı? yok. Sıkıntı? Ya baba tamam. indirelim onu bak. Vurdurtma kendine Gel aşağıda bir su vereyim bir bardağa.